Ve Fenerbahçe devre arası transfer döneminde bombaları peş peşe patlatmak için kolları sıvadı. Sol bek için de arayışlar var ancak şu anda gündemde skorer 10 numara takviyesi üst sıralara yerleşti. Yönetimin listesinde iki dünyaca ünlü yıldız var. Bunlar kimler mi? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve Fenerbahçe Ocak ayı transfer listesi için camiayı şampiyonluk havasına sokacak girişimlere başlamış durumda. Öyle ki Sarı lacivertli ekibin kurmayları, dünyaca ünlü isimleri, hiç kimsenin hayır diyemeyeceği yıldızları kadroya katmak için yoğun mesai harcıyor. Yönetimin listesinde iki dünyaca ünlü yıldız var: Anderson Talisca ve Paulo Dybala. El Nassr yabancı kontenjanını yeni bir transfer için açmak istiyor. Bu nedenle Talisca şimdiden gözden çıkarıldı bile. Sezon başında Suudi Arabistan'ın El Ahli takımından Maximin'i kiralayan Fenerbahçe bu kez de Talisca'yı kiralamak için El Nassr'la temasa geçti. Suudi ekibinin maddi beklentisi soruldu. Sportif direktör Mario Branco, Brezilyalı yıldızın menajeri Carlos Leite ile de önümüzdeki günlerde ilk görüşmeyi yapmayı planlıyor. Talisca için 2016-18'de iki sezon kiralık olarak formasını giydiği Beşiktaş'ta çok istekli. Türk futbolunun iki devi bu transferde karşı karşıya gelecek gibi görünüyor. Kanarya'nın listesindeki bir diğer isim de Mourinho'nun eski öğrencisi Paulo Dybala. Dünya ünlü teknik adam Roma'yı çalıştırırken kariyerinin en iyi dönemini yaşattığı tangocuyu geri istiyor. 30 yaşındaki hücum oyuncusu Mourinho'nun ayrılmasının ardından İtalyan ekibinde gözden düştü. Sarı Kırmızılılar sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Arjantinli oyuncuyu Ocak'ta satmak istiyor. Branco ile Roma Sportif Direktörü Florent Ghisolfi arasındaki ilk görüşmenin olumlu geçtiği öğrenildi. Fenerbahçe bu iki yıldızdan birine imza attırmaya kararlı.